Hello everyone. This is Helin from İngilizce Kumbaram. Today I will help you improve your English with a slow podcast concept. The topic of this podcast is daily routine. So let's get into the video. Today I woke up, got dressed and went to bathroom. I washed my face, brushed my teeth. Then I made myself a cup of coffee and prepared breakfast. For breakfast, I had an omelette, toast, some fruit on the side. After breakfast, I sat at my desk, checked my emails, and started working on my project. Around noon, I took a short break and went for a walk outside. The weather was great and I enjoyed the fresh air. In the afternoon, I had an online meeting and continued working until the evening. After finishing my work, I made dinner and watched an episode of my favorite series. Before going to bed, I read a book and turned off the lights. That's how my day went. Don't forget to follow İngilizce Kumbaram and like this post to listen more İngilizce Kumbaram daily podcast. If you want a new İngilizce Kumbaram daily podcast video for tomorrow, please be sure to mention it in the comments and write down the topics you would like to hear about. See you!
Önce ben İngilizce bir cümle söyleyeceğim. Sonra siz ekranı durdurup Türkçesini tahmin etmeye çalışacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz.
I hit snooze five times this morning and still didn't want to get up.
Bu sabah alarmı beş kez erteledim ve yine de kalkmak istemedim.
I kept telling myself I would clean my room today, but maybe tomorrow.
Bütün gün kendime bugün odamı temizleyeceğimi söyledim ama belki de yarın.
I was supposed to start exercising this week, but I think I will wait until Monday.
Bu hafta spora başlamam gerekiyordu ama sanırım pazartesiyi bekleyeceğim. Fark ettiniz mi? Sürekli bir şeyleri erteliyoruz. İngilizce öğrenmeyi de erteliyor musunuz? Hadi gelin ertelemeyi bırakın, İngilizce derslerimize katılın. Hadi biz devam edelim. I was so tired that I fell asleep with my phone in my hand. O kadar yorgundum ki elimde telefonla uyuyakaldım. I promised myself I would study today, but here I am watching Reels again. Bugün ders çalışacağıma kendime söz vermiştim ama yine Reels izliyorum. Eğer bu cümleleri anlamakta zorlanıyorsan ve İngilizce öğrenmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilemiyorum diyorsan, bugün özel yüzde yetmiş indirimden ve Speaking Club hediyesinden faydalan. Profilimizi ziyaret et, öğrenci koçlarımızla konuş ve detaylıca bilgi edin. See you in class.
Herkese merhabalar. İngilizce Kumbaram'ın Slow English Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün sizinle eğlenceli bir pratik yapacağız. Önce ben İngilizce cümle söyleyeceğim. Siz ekranı durduracak ve Türkçesini tahmin etmeye çalışacaksınız. Eğer hazırsanız başlayalım. I usually start my day with a cup of coffee. Güne genellikle bir fincan kahveyle başlarım. After breakfast, I check my emails and plan my day. Kahvaltıdan sonra e-postalarımı kontrol eder ve günümü planlarım. In the afternoon, I like to go for a walk to get some fresh air. Öğleden sonra temiz hava almak için yürüyüşe çıkmayı severim. I spend my evenings reading books or watching T V series. Akşamlarımı kitap okuyarak ya da dizi izleyerek geçiririm. Before going to bed, I write down my to-do list for the next day. Yatağa gitmeden önce ertesi gün yapılacaklarımı yazarım. I always try to sleep at least eight hours to feel good. Kendimi iyi hissetmek için en az sekiz saat uyumaya çalışırım. Harika bir iş çıkardınız. Daha fazla bu tarz içerikler için İngilizce Kumbaramı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca hikayemizde bulunan kelime testi ve birçok interaktif etkinliğe profil resmimize dokunarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Herkese yeniden merhaba. İngilizce Kumbaram'ın Slow English Podcast'ine tekrardan hoş geldiniz.
Bugün sizinle yine İngilizce bir pratik yapacağız. Önce ben İngilizce bir cümle söyleyeceğim. Sonra sizden Türkçesini tahmin etmenizi bekleyeceğim. Bakalım ne kadarını doğru tahmin edeceksiniz. Hazırsanız başlayalım.
I woke up late today, so I had to get ready in five minutes. Bugün geç uyandım. O yüzden beş dakikada hazırlanmak zorunda kaldım. While brushing my teeth, I almost dropped my phone in the sink. Dişlerimi fırçalarken telefonumu neredeyse lavaboya düşürüyordum. I couldn't find my keys, but guess what? They were in my pocket the whole time. Anahtarlarımı bulamadım ama tahmin edin ne oldu? Meğer tüm süre boyunca anahtarlar cebimdeymiş. I was so hungry that I ate my sandwich in three bites. O kadar açtım ki sandviçimi üç ısırıkta yedim. I set five alarms in the morning, but I still overslept. Sabah beş tane alarm kurdum ama yine de uyuyakaldım. Süpersiniz. Daha fazla eğlenceli İngilizce içerik için İngilizce Kumbaramı takip etmeyi unutmayın. Eğer bu cümleleri anlamakta zorluk yaşıyorsanız sizleri birebir İngilizce kurslarımıza davet ediyoruz. Üstelik bugüne özel yüzde yetmiş indirimden ve Speaking Club hediyemizden faydalanmak için profilimizde bulunan linke tıklayabilirsiniz. Ben yarın yine burada olacağım. Görüşmek üzere.
Şu cümleyi İngilizceye çevirir misiniz? Milk, süt. Hate, nefret etmek. I hate milk. I hate milk. Her cümlede kaç fiil olur arkadaşlar? Bir. Bu kurduğumuz cümlenin fiili ne? Hate, nefret etmek. Peki süt içmekten nefret ederim dersem nasıl derim? I hate drink milk. Sanki olmadı gibi değil mi? I hate drink milk. İki tane fiil var. Ne diyoruz? Süt içmekten nefret ederim. İçmekten, içmek, mek eki ekleyerek biz bunu isimleştirdik aslında. Yani içmek aslında bir fiil değil, isim oldu burada. Peki İngilizce'de bir fiili isim yaparken hangi eki kullanırız? Gerund infinitive. Yani ing arkadaşlar. İngilizce'de fiilleri ing yani ing eki ekleyerek isimleştirebiliyoruz. I hate drinking milk. Gerund infinitive kullanarak doğru bir cümle kurmuş oluyoruz. Gerund infinitive gibi birçok hassas konu var İngilizce'de.
Bunları çözdüğünüz zaman işte o yıllardır anlıyorum ama konuşamıyorum dediğiniz noktayı da geçmiş oluyorsunuz. Bu tür konuların ayrıntılarını online eğitimlerimizde detaylıca değiniyoruz. Sizler de İngilizce Kumbaram'ın online eğitimleri hakkında bilgi almak isterseniz hikayemizdeki tanıtımlara göz atabilir veya direkt profil resmimize tıklayarak WhatsApp butonlarından eğitim danışmanlarımıza mesaj atabilirsiniz.
Hello, welcome back to my Slow English Podcast. Merhaba, Slow English Podcast'ime hoş geldiniz. Today, I will speak about my daily routine. What I do every day. Bugün günlük rutinim hakkında konuşmaya devam edeceğim. Her gün ne yaptığımı anlatacağım. Every day, I wake up around eight A M. Her gün saat sekiz civarında uyanırım. Sometimes when I feel tired or sleepy still, I sleep until ten A M. Bazen yorgun veya hala uykulu hissedersem saat ona kadar uyumaya devam ederim. Then, when I finally wake up, I go to kitchen. Sonunda uyandığımda mutfağa giderim. In the kitchen, I prepare breakfast. Mutfakta kahvaltı hazırlarım. I love smoothies for breakfast. Kahvaltıda smoothie'ye bayılırım. Daha fazla Slow İngilizce Podcast için İngilizce Kumbaramı takip edin ve hikayedeki içeriklere göz atın. Hello dear English Kumbaram followers. Welcome back to my Slow English Podcast. Today I will be speaking for beginner English listeners. I want to talk about my friends. I have a few friends. Very few friends, but very good friends. Whenever I feel stressed or frustrated from work, from life, I can talk to my friends. They always make me smile. I love being with them. Daha fazla İngilizce Slow Podcast dinlemek için İngilizce Kumbaramı takip etmeyi unutmayın.
Bırakıyoruz arkadaşlar. Yalnızca goodbye demeyi bırakıyoruz. Goodbye yerine söyleyebileceğimiz alternatif kelimelere bakalım. Take care. Kendine iyi bak. Take it easy. Bu da daha çok böyle kendine çok yüklenme, kendine iyi bak manasında kullanılıyor. See you later ya da kısaca later. Sonra görüşürüz. I'm out. Ben kaçtım. Have a good one. Bu da daha çok böyle iyi bir günün olsun manasında kullanılıyor. Gördüğünüz gibi tek bir kelimeye takılı kalmadan kelime hazinemizi genişletebilir ve İngilizcemizi geliştirebiliriz. Daha fazla bu tarz video için İngilizce Kumbaramı takip etmeyi unutmayın.
Ayrıca online birebir derslerimiz için profilimizi ziyaret edin ve eğitmenlerimizden detaylıca bilgi edinin. Bırakıyoruz arkadaşlar. Bu videodan sonra very demeyi bırakıyoruz. Very big, very small, very funny. İngilizcemizi zenginleştirip very demeyi bırakıyoruz. Peki very yerine ne diyebiliriz? Very big, huge, very small, tiny, very smart, intelligent, very funny, hilarious, very quick, rapid. Bu tarz konulara İngilizce Kumbaram'ın birebir online derslerinde sıklıkla değiniyoruz. Siz de hemen bilgi almak için profilimizi ziyaret edebilirsiniz. Hesabını soruyoruz arkadaşlar. Bu videoda İngilizce hesap nasıl sorulur onu öğreniyoruz. Sana iki sene önce aldığım çanta nerede? Where is the bag I got you two years ago? iki. Hele şükür. Neredesin sen? Saatlerdir burada bekliyoruz. Hele şükür. There you are. Neredesin sen? Where have you been? Saatlerdir burada bekliyoruz. We've been waiting here for hours. üç. Öğretmeninin neden benimle görüşmek istediğini söyler misin lütfen? Could you please tell me why your teacher wants to see me? İngilizce hesap sormayı ve günlük hayattan daha fazla cümle kurmayı öğrenmek için İngilizce Kumbaram'ı takip edin. Online eğitimlerimizde bugün başlayan yüzde yetmiş indirimden faydalanmak için web sitemizi ziyaret edin.